Kanalıma hoş geldiniz.
Mümkün değil. O da dedi, düzeltemezsiniz.
Bugün sizinle beraber nasıl YouTuber olunur göstereceğim.
Bu bir etik meselesi. Tabii ister istemez böyle bir çalışma var mı, yok mu?
Şimdi YouTube stüdyomuza girelim. YouTube stüdyomuza girelim arkadaşlar.
Milletvekilini başka partiden transfer edip seçime girme hakkını kazanabilirsiniz.
Bakın YouTube'a bölünüyorlar arkadaşlar.
Böylelikle elde edilen bir hak açıkça bir haksızlık olarak da ortaya çıkabilir.
30 yönetleme.
MHP'yle de temas kurarak bu çalışmayı halihazırda yürütüyoruz.
Görüntüleme 340 abone olmayan kullanıcılar.
Anlaşılıyor ki Sayın Devlet Bahçeli AK Parti'yi karıştırdı.
Musa erkek 98.3 görüntüleme arkadaşlar.
Kılıçdaroğlu olası baskın erken seçimde yeni partilerin seçime katılamama ihtimallerine karşı vekil desteği veririz dedi.
Kız kadın 1.9.
MHP lideri Bahçeli'nin kiralık vekil sezonu açıldı diyerek Seçim Kanunu ve Siyasi Partiler Kanunu'nda değişiklik çağrısı sonrası AK Parti Grup Başkanı Naci Bostancı konuştu. Seçim öncesi vekil transferini engellemek için MHP ile çalışma yürütüyoruz dedi.
Şimdi arkadaşlar YouTube Stüdyo'da
Kabul edilebilir, uygun, tutumlu değil.
nasıl YouTuber onu göstereceğim.
Şüphesiz SYK'da kararlar var.
Şimdi onun paketimize girelim.
Seçim yasası, siyasi partiler yasası çerçevesinde yapılabilecek, atılabilecek adımlar var.
Açıklamadan bir hafta sonra bu kez AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan'a soruldu. Vekil transferiyle ilgili yasal düzenleme. Turan, kanunla düzenlenmez dedi.
Evet arkadaşlar. Gelin istiyorsunuz.
Bir partiden toplu olarak diğer partiye geçmek, kameralar karşısında ağlayarak açıklamak, ardından tekrar geri gelmek bir kanun değil, siyasi ahlak meselesi.
Arkadaşlar YouTube'da olmak için arkadaşlar bunu olman gerek. 360 olmak gerek.
Grup başkanı ile grup başkan vekili birbirlerini peşi sıra yalanlamaya başladıklarında Adalet ve Kalkınma Partisi'nde işlerin ne kadar birbirine karıştığı, ne kadar paramparça olduğu, ne büyük bir huzursuzluk olduğu da anlaşılıyor.
Gerçek bak adeta sadece nasıl yapılır çözüldü iki kişi. İki örnek sorunu Roblox hilesi nasıl yapılır? Görüntülemeyenler arkadaşlar 1890.
Sayın Bostancı Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkanı, Turan da Grup Başkan Vekili.
Abone olmayan kullanıcı 93.3, abone olan da 6 nokta.
Her ikisinin arasında yaşanan çelişkiyi izah etmesi icap edenler onlardır.
Beğenmeyenler 58 nokta.
AK Parti Meclis Grubu'nun 1 ve 2 numaralarının vekil transferi düzenlemesine ilişkin farklı açıklamaları tartışılırken Bahçeli'nin Cumhur İttifakı'nın devamını mümkün kılacak reformlar yapılmalı çağrısı da gündemde.
Evet arkadaşlar, şimdi keyfi gidiyoruz. Bakın keyifte bir YouTuber olunur. Gösterimde 10.000.40 bakın.
Muhalefet, seçim kanunu ve siyasi partiler kanununda yapılması planlanan değişiklikler demokrasiyi güçlendirmeli dedi.
Sizin şuradaki gösterimde pahalı olması gerek arkadaşlar.
Yapılacak ilk genel seçimde iktidarını kaybedeceğini düşünen Cumhur İttifakı, kanun yapma gücünü iktidarını korumak için bir silaha dönüştürmeye kalkışırsa hiçbir silah sahibine sadık değildir.
Gösterimler arkadaşlar pahalı olması gerek. 11.49 arkadaşlar.
Gün gelir sizi vurur.
Sistemin değişikliğine bağlı olarak siyasi partiler yasasının, seçim yasasının değişmesi, çalışılması hep birden planlanır.
Evet arkadaşlar bakın bu gösterimde siz 10.000 olması gerek. YouTuber olmak için gösterimler
Tek adamlığı çağrıştıran partili cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden vazgeçilerek birleştirilmiş parlamenter sisteme dönüşün yolunu açacak tedbirleri almaya davet ediyoruz.
10.000 olması gerek. Şimdi yorumlara giriyoruz.
Bahçeli Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin devamı için yasal düzenleme isterken muhalefet bir kez daha güçlendirilmiş parlamenter sistem dedi.
Evet arkadaşlar bu da onu ben isterlerini giriyoruz. Bunlar benim videolarım arkadaşlar.
Meclisin açılmasıyla tartışma daha da alevlenecek gibi.
Hakkımı bildirim.
Tabii meclisin açılmasıyla birlikte 2 Haziran'da açılacak. Epey de gündeminin ağır olacağını biliyoruz. Neler gelecek meclis gündeminde, nasıl tartışmalar olacak onu da göreceğiz. En çok merak edilen de tabii bir böyle baskın seçim, erken seçim olacak mı olmayacak mı, ne var ki?
Şimdi arkadaşlar bakın burada bir tane tıklayın.
Bir kez daha altını çize çize söyleyelim.
En çok görüntülemeyenler tıklayın.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 2023'te normal zamanda seçimin olacağını söyledi.
173 50 24 20 21 18 22 18 18 19 17 16 15 14 16 13 14 12
Ve ekonomi bir bizi, daha doğrusu hükümetin yönettiği bir ekonomi var. Bir de onun sonucunda vatandaşın yaşadığı ekonomi var.
9 kişi 8 9 7 kişi.
Ama hep alınan kararların sonrasında yansıması sokağa oluyor tabii ki. Şimdi Ocak, Şubat, Mart ilk çeyrek diyoruz. İlk çeyrekle ilgili Berat Albayrak, Hazine Bakanı, Maliye Bakanı açıklamasını yaptı.
Evet arkadaşlar, bundan sonra buradan çıkıyoruz.
Dünya örneklerine kıyasla pozitif ayrışarak yılın ilk çeyreğini %4,5 büyümeyle tamamladık dedi.
Google'e giriyoruz.
Ama devamını da getirdi. Koronanın yansımalarını ikinci çeyrekte göreceğiz dedi.
Google arkadaşlar.
O da hangi aylardır? Nisan, Mayıs, Haziran. Hastalığıyla mücadele sırasında devletin yapmış olduğu miktarı açıkladı.
Tıklıyorsunuz. Arkadaşlar bunu tıklıyorsunuz.
260 milyarı aştı dedi.
Şuradaki daha sonra yapıyorsunuz.
Ha bir de İYİ Partili Musavat Dervişoğlu'nun bir önerisi var. Bence değerli
Diyorsunuz.
affedilsin dedi.
Bunu
İnşallah pozitif bir
Şefkatli elini uzatarak
da çıkmasalardı, onlar da duysalardı. O düşüncede de haklısınız ama ülkenin şu andaki
Arkadaşlar atlıyorsunuz.
vatandaşlarının yaşadığı çileyi de, vatandaşların çoğunun yaşadığı çileyi de biliyorsunuz. Ekonomik anlamda sıkıntıyı da biliyorsunuz. Bu cezalar affedilebilir çünkü her seçim zamanı biliyorsunuz ne yasaklar, ne cezalar affediliyor, ne sorunlar üstü kapatılıyor veya öteleniyor.
Burada arkadaşlar burada oynamaya başlıyorsunuz.
Bu yapılabilir ki insanlar belki nefes alabilsin diye.
Burada böyle bir şey çıkıyor.
Bilmiyorum, belki de böyle bir düşüncesi de olabilir önümüzdeki günlerde hükümet.
Play basıyorsunuz. Adımız ben Ayaz Bey.
Yine sosyal mesafesiz, maskesiz olanlardan.
Oluşturuyorsunuz.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Biraz daha gel, biraz daha. İnsanlar çok yan yana yani.
Canım.
Lütfen takar mısınız?
Burada bir T'ye basıyorsunuz Ayaz Bey.
Son kez uygulanacak sokağa çıkma kısıtlamasına saatler kaldı. Saatler kala da vatandaş gıda alışverişini yapmak için semt pazarlarına akın etti ama görünen o ki sadece mecburiyetten gıda alışverişi yapmak için çıkmayanlar, keyfi çıkanlar da var.
Arkadaşlar burada bunu diyorsunuz. Google diyorsunuz.
Mesela kıyafet alışverişi yapanlar da var. Çünkü 2,5 aydır evde ceketle çıkacağım bunu almak psikolojiye iyi geliyor herhalde.
Hesap diyorsunuz.
Herhalde.
Telefon numarası seçiyorsunuz.
Alışacağız, alışacağız. Alışacağız hep beraber yeni normallere. Pazardaki en önemli korona kurallarından birisi de seçal döneminin artık yasaklanmış olması. Ama vatandaşlar ısrarlı bir vazgeçemeyiş var. Hala vatandaş ürünleri seçerek almak istiyor.
Ne diyorsunuz?
Dokunmadan, temas etmeden duramıyorlar. Ellemeyin diyoruz. Ellemeyince de ben alacaktım diyor. Ondan sonra gökleniyor gidiyor. Pazarda sık sık zabıta vatandaşları uyarsa da tezgahların önü hep kalabalık, vatandaş hep dip dibe.
Ayaz Bey.
O nedenle sosyal mesafe kuralına uyulduğunu söylemek de pek mümkün değil.
Tek ediyorsunuz.
Sosyal mesafe kuralını unutan kadar maske takmayı unutan da vardı.
O zaman arkadaşlar gidiyoruz buraya.
Alacağınız 100 lirayla bir poşet bir şey var.
Türk satı diyorsunuz.
Ama bu hafta pazarda mutfak alışverişi telaşından çok kıyafet alışverişi vardı. Burası